Fakat çadır konusunda yine de ihtiyaç var. Hatta çadırdan ziyade konteyner ihtiyacı var. Çünkü çadırlar ne kadar süre idare edecek bilinmiyor. Halen su yok. Susuzluk çok büyük bir sıkıntı. Bir hekim olarak bu tedirgin ediyor beni. Enfeksiyon hastalıkları ortaya çıkabilir. Yeterli temizlik yok. Maalesef Adıyaman Belediyesi'nde böyle yer yer ufak tefek çalışmalar görüyorum ama şehir genel olarak maalesef çok temiz değil. Çünkü büyük bir felaket hali, darmadağınık bir halinde eklenmesi ve yeterli temizlik çalışmalarının olmamasından dolayı enfeksiyon hastalıkları riski her geçen dakika artıyor. Bu önemli bir sıkıntı oluşturuyor. Bilhassa dün akşam olan deprem sanırım hem Hatay'da hem diğer deprem olan illerde psikolojiyi çökertti. Bu çok önemli bir durum. Ben bundan çok üzgünüm. Bir hekim olarak Kocaeli depreminde deprem sonrası psikolojik sıkıntılar yaşayan birçok insanı takip etmiştim. Uzun yılları bulan bir posttravmatik durum oluşuyor. Burada da üst üste gelen depremler, bu depremler bitmeyecek mi ruh halini oluşturuyor. Bu son derece sıkıntılı. Bir an evvel bu konuda çok yeterli önlemlerin alınması, çok daha ciddi önlemlerin alınması ve sahada seyyar çalışmaların çok daha yoğun bir şekilde yapılması lazım.